Ya da kız isteme merasimine meşaleli şovla giden damadı sosyal medyada görenleriniz olmuştur. Tüm Türkiye bizi konuşacak demişti o damat. Eh öyle de oldu.
Evet, gerçekten de gündeme oturdular. Sonuçta yakılan meşaleler, yolları kapatmalar ve yüksek sesle çevreye rahatsızlık vermeler. Bu gibi bir durumda acaba damat ve ailesini hukuki olarak neler bekliyor?
Şimdi trafikte yapılan gösteriler, özellikle meşale yakma, yolu kapatma veya diğer sürücüleri tehlikeye atacak şekilde davranışlar sergilenmesi halinde bu fiiller yalnızca bir kural ihlali olarak değil, ceza hukuku kapsamında da değerlendirilir. Türk Ceza Kanunu'nun yüz yetmiş dokuzuncu maddesine göre kara ulaşım araçlarının güvenliğini kasten tehlikeye atan kişi hakkında adli soruşturma başlatılabilir.
Peki burada araya girmek istiyorum.
Evet.
Adli soruşturma dışında Kabahatler Kanunu'nda bir düzenleme var mı bu konuyla ilgili?
Elbette yüksek sesle konvoy yapmak, meşale, havai fişek gibi unsurlarla çevreyi rahatsız etmek Kabahatler Kanunu otuz altıncı maddesi kapsamında gürültü ihlali sayılır. İdari para cezası uygulanabilir.